Nedim hanginiz?
Buyur benim canım.
Özgür'ün amcası sen misin?
Ne amcası kardeş?
Babasının kardeşi yani.
Yanlış adres kardeş. Yanlış.
İstanbul Hovardası. Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Gece gündüz gezersin, paraları ezersin. Amanin amanin. Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul Hovarda.
Kama Sutra altmış dokuzu dene kenetlenme. Bir pozisyon yengenin üstünde göstereyim. Yengeyi şöyle ayakları şöyle alalım yenge. Şöyle ayakları kıralım böyle.
Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul Hovardası. Hani çok seviyordun, uğruna ölüyordun. Hani çok seviyordun, uğruna
Siktir. Orospu çocuğu.
ölüyordun. Lan ne kadar yalancısın lan. Dünya güzel olsa işim olmaz diyordun. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul Hovardası. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul Hovardası.
Para bitti, aşk bitti, kızlar evine gitti. Para bitti, aşk bitti, kızlar evine gitti. Aha oğlum arıyor, ulaşılamıyor. Hiç bekleme gelmezler, bu film burada bitti. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Çapçaplı arabası, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası.
Abi, abi arabaya bin, burası teşkilat. Bunlar bize ağır sikerler. Kurban olayım arabaya bin.
Oğlum telefon.
Baba bin. Babacığım bin, kurban olayım bin. Teşko bunlar, çabuk çabuk.
Ya bağırma kardeşim, tamam dur.
Sür, sür.
Paralar burada değil mi?
Burada burada.
Arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası.
Kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok.
Görüyorsun değil mi Özgür abi? Ölümlü dünya. Kimin ne zaman gideceği belli değil. Adam ağzı açık gitti.
Allah rahmet eylesin. O ağzı açık gitti de sen ne olacaksın birader? Bence sen kendine bak. Adli tıp parçalarından Lego yapacak. Ha, tamam bekleyin geliyorum. Tamam. Abi görüşmek üzere. Yani gerçekten böyle karşılaşmayı istemezdim. Kusura bakma abi. Eyvallah, hakkını helal et. Şalecim sen de, Mert'cim sen de.
Eyvallah Özgür kardeş. Her zaman beklerim. O delikanlı kardeşlere de selamımı götür.
Hayırlı işler abi.